Şimdi sevgili arkadaşlar, biz Türk milleti olarak siyasete girdiğimiz günden bu tarafa her şeyin en doğrusunu ortaya koyduk, araştırdık, ezbere konuşmadık. Şimdi Atatürk Barajı'nda olan bir hatıramı anlatacağım. Arkadaşlar gittik ki bütün coğrafya su kaplanmış. Yani etraf bir deniz haline gelmiş. Dedim ya buradan aşağı akacak olan su miktarına bu kadar ihtiyaç var mı? Yok. O zaman dedim bu kadar suyu niye buraya biriktirdiler? Olayı bilmiyorum tabii. Yani şimdi şu yükseklikten su düşecek, ondan sonra bu elektriğe dönecek, öyle mi? Evet dediler. Dedim bir şey söyleyeceğim. Sadece ben enerjiyle Türkiye'yi ayağa kaldırırım. Vallahi de billahi de. Niye biliyor musunuz? Niye? Dedim ya şimdi bakın, şu barajı denize dökülene kadar biz 100 tane ayrı yerde baraj kurabilir miyiz? Evet kurarız. Niye bunu yapmadık da bir yerde kurduk bunu dedim. Bu kadar da masrafı yaptık. Hiçbir elektrik kaybı olmadan 100 ayrı yerde baraj kurulur. Bu kadar da elektrik elde edilir. Daha da fazlası elde edilir. Sevgili arkadaşlar, bu misali şunun için verdim. Yani biz oturduk masanın başına beraber işin içine girdik. Bilir kişi kim? Onu konuşturduk. Önümüzü açtı, düşündük ve böylece her programda, her meselede ne olması gerekiyor bunları tespit ettik. Kitaplar haline getirdik, dosyalar haline getirdik.